Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfi yazınız. Birden fazla işlemin bir arada bulunduğu durumlarda önce toplama işlemi yapılır. Arkadaşlar bu yanlıştır. Önce çarpma ve bölme yapılır. Asal sayıların tamamı tek sayıdır. Bu da yanlıştır. Mesela iki var. iki çift olduğu için yanlış. Bir sayısının tüm kuvvetleri birdir. Arkadaşlar bu doğrudur. birin tüm kuvvetleri bire eşittir. Bir sayının dokuz ile bölünebilmesi için rakamları toplamı dokuzun katı olması gerekir. Bu da doğrudur. Doğal sayılar kümesinde çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemleri üzerine dağılma özelliği vardır. Bu da doğrudur. Aşağıdaki boşluklara bir, sıfır, iki, altı, sekiz çift ifadelerinden en uygun olanları yazınız. En küçük asal sayı ikidir. Hem ikiye hem de üçe bölünebilen sayılar altıya da tam bölünebilir. ikiye bölünebilen her doğal sayı çift doğal sayıdır. Sayının üssü sıfır ise sonuç her zaman arkadaşlar burada sıfır hariç demeli. Çünkü sıfır üzeri sıfır tanımsız olur. sıfır hariç sayıların üssü sıfır ise sonuç bire eşittir. on ile bölünebilen sayıların birler basamağı da sıfır olmalıdır. Aşağıdaki eşitliklerde harflerin yerine gelmesi gereken doğal sayıları işlemsiz bulunuz. Birincide üç çarpı on yedi artı a e, çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği yapılmış. Bakın üç çarpı on yedi, burada da üç çarpı beş var. O zaman a sayısı beşe eşittir. İkincide de arkadaşlar b ters taraftan çarpılmış. B ile yirmi üç çarpılacak. Sonra B ile de kırk bir çarpılacak. Bakın burada yirmi üç çarpı yedi, kırk bir çarpı yedi. O zaman B sayısı yedidir. Gene çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliği. Burada iki dağıtılmış bakın. iki önce altı ile çarpılacak. iki kere altı on iki. Sonra da iki C ile çarpılacak. on dört bulunmuş. O zaman on dördü ikiye bölersek C'yi yedi olarak buluruz. beş çarpı altı artı beş çarpı sekiz eşittir D çarpı altı artı sekiz. Bakın burada beşler ortak. İkisinde de var. O zaman buradaki D'nin de beş olması gerekiyor. Çünkü beşi dağıttığımızda beş çarpı altı artı beş çarpı sekiz olur. E çarpı yedi eksi yirmi bir eşittir yedi çarpı dört eksi üç. Bakın buradaki yediyi dağıttığımızda yedi ile dördün çarpımı, e, burada E ile yedinin çarpımı, sonra da yedi ile eksi üçün çarpımı eksi yirmi bir. O zaman buradaki E sayısının dört olması gereklidir. iki. Aşağıda üslü olarak verilen ifadeleri açılmış bir şekilde, açılmış bir şekilde olanları üslü biçimde gösteriniz. Noktalar çarpının sembolüdür. Evet. iki üzeri üç, üç tane ikinin yan yana çarpılması demek. E, bu beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş, beş tane beş çarpıldığı için beş üzeri beş olur. Burada dört tane yedi çarpıldığı için yedi üzeri dört olur. Burada dört tane beşi çarpacağız. beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş. Burada da iki tane üçün çarpımı üç üzeri iki şeklinde gösterilir. üç. Aşağıdaki işlemleri işlem önceliğini dikkate alarak çözünüz. A şıkkı yirmi sekiz bölü yedi artı dört çarpı iki eksi on iki.
Önce çarpma bölmeler yapılır. yirmi sekizi yediye böldüğümüzde dört olur. Burada da dört ile ikiyi çarptığımızda sekiz buluruz. Şimdi toplam işlemini yapalım. dört, sekiz daha on iki olur. on ikiden de on iki çıkınca sonuç sıfır olur. B şıkkına bakalım. yirmi bölü dört artı iki çarpı üç. Önce parantez içi yapılır. Parantez içerisinde de şu çarpmayı öncelikli yaparız. yirmi bölü dört artı altı olacak. dört ile altıyı topladığımızda on olur. yirmiyi de ona böldüğümüzde işlemin sonucunu iki olarak buluruz. Dördüncü soru. Bilge, Mete ve Ayşe'nin toplam altmış bilyesi vardır. Bilge'nin yirmi iki bilyesi vardır. Mete'nin bilyesi Bilge'nin bilyesinden dört tane azdır. Buna göre Ayşe'nin kaç bilyesi vardır? Şimdi Bilge, Mete ve Ayşe'nin toplam altmış tane bilyeleri var. Bilge'nin yirmi iki tane, Mete'nin de e, Bilge'ninkinden dört az. O zaman yirmi ikiden dört çıkarırsam on sekiz kalır. E, bize Ayşe'nin bilyeleri sorulmuş. Toplamları altmış tane. Şimdi e, Bilge ile Mete'nin bilye sayılarını toplayalım. yirmi iki artı on sekiz kırk yapar. E, üçünün toplamı altmıştı. altmıştan da kırkı çıkarırsak Ayşe'nin bilye sayısını yirmi olarak buluruz. Beşinci soru. beş basamaklı dört üçgen yedi dört bir sayısı üç ile kalansız bölünebildiğine göre üçgen sembolü yerine hangi rakamlar gelmelidir? Şimdi üçe bölünebilmesi için arkadaşlar rakamları toplamı üç ve üçün katı olmalıdır. Şimdi rakamlarını topladığımızda burada dört var, yedi de burada on bir, dört de burada on beş, bir de burada on altı. on altı artı üçgen oldu. Şimdi üçün katı olacak rakamların toplamı. Bu üçgen yerine arkadaşlar iki yazabiliriz. Çünkü on altı iki daha on sekiz olur. on sekiz üçün katı. Sonra bu üçgen yerine arkadaşlar beşi yazabiliriz. Çünkü on altı beş daha yirmi bir olur. Bir de sekizi yazabiliriz. on altı sekiz daha yirmi dört olur. üçün katı olduğu için. Bu üçgen yerine gelmesi gereken rakamlar iki, beş ve sekizdir. Altıncı soru. Mehmet Eren'in yaşı Ali Çınar'ın yaşının iki katından iki fazladır. İkisinin yaşları toplamı sekiz olduğuna göre yaşları farkı kaçtır? Şimdi arkadaşlar Mehmet Eren'in yaşı Ali Eren'in yaşından iki katından iki fazlaysa şu sekizden önce bu fazlalık olan ikiyi çıkardığımızda altı kalır. Şimdi Ali Çınar'ın yaşına bir kat dersem Mehmet Eren'in yaşı bunun iki katından iki fazlaydı. O zaman ikisinin toplamı üç kat olur. Yani üç kat altı çıktı. altıyı biz üçe bölersek bir katı iki buluruz. Şimdi bu Ali Çınar'ın yaşıdır arkadaşlar. Ali Çınar iki yaşında. Mehmet Eren de bunun iki katından iki fazlaydı. ikinin iki katı dört olur. dördün de iki fazlası altı olur. Bakın bu da Mehmet Eren'in yaşıdır.
Dolayısıyla bize yaşları farkı sorulmuş. altıdan ikiyi çıkardığımızda yaşları farkını dört olarak buluruz. Yedinci soru. En küçük asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayının toplamı kaçtır? En küçük asal sayı ikidir. İki basamaklı en küçük asal sayı da on birdir. Bunları topladığımızda da on üç buluruz. Sekizinci soru. yedi K üç M sayısı beş ve dokuz ile kalansız bölünebilen bir çift sayı olduğuna göre K'nin alacağı değer kaçtır? beş ve dokuza bölünüyormuş ve çiftmiş. Şimdi beşe bölünebilmesi için birler basamağının sıfır ya da beş olması gerekiyordu. Çift sayı dediği için birler basamağı sıfır olmalıdır. yedi K üç sıfır oldu sayımız. Şimdi bu sayı beşe bölünüyor. dokuza bölünebilmesi için rakamlarını toplayacağız arkadaşlar. yedi artı K artı üç artı sıfır. Bu işlemi yaptığımızda on artı K buluruz. Şimdi bu toplam dokuzun katı olacak. dokuzun iki katı on sekizdir. O zaman K yerine arkadaşlar sekiz yazarsak bu sayı hem beşe hem de dokuza kalansız bölünür. D şıkkı. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. Birinci soru. İşlemin doğru olabilmesi için üçgen ve yıldız yerine hangi işlemler gelmelidir? Arkadaşlar burasını eksi, burasını da bölü yaparsak yirmi dörtten altı çıkınca on sekiz olur. on sekizi de ikiye böldüğümüzde dokuz buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yedi sayısının katıdır? yedinin iki katı on dört arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. üç basamaklı iki dört A sayısı iki ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Sayı iki ile tam bölünüyorsa birler basamağının çift olması gerekli. O zaman sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olmalı. Bunları topladığımızda da yirmi buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi yirmi dört sayısının çarpanlarından biri değildir? Arkadaşlar iki yirmi dördün çarpanıdır. Çünkü iki kere on iki yirmi dört yapar. dört de yirmi dördün çarpanlarından biridir. altı kere dört yirmi dört yapar. beş yirmi dördün çarpanı değildir arkadaşlar. dokuz da yirmi dördün çarpanı değildir. Bu soruyu yanlış hazırlamışlar. İki cevap da doğru çıktı.